Bu arada hattımızda Muhabbit Kıdemli Ortağı Efe Büken var uzaktan bağlantıyla. Efe Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Şenol Bey. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun siz.
İyidir, çok teşekkürler. Merhabalar konuklarımıza da.
Çok teşekkürler.
Mustafa Bey.
Sizi bekleteceğiz. Bir sorumuz daha var. Şimdi Mustafa Bey'e siz de ekranda sizi de bekletiyoruz. Beraber olacağız yine. Az sonra geliyoruz. Şimdi TÜÇ Vakfı'nın projelerinden bahsedebilir miyiz? Teknofest herkes biliyor. Bilim Türkiye, Bilim Üsküdar, Keşif Kampüsü, Deneyap Türkiye, Deneyap, T3 Girişim Merkezi, Deneyap Kart ve benzeri aslında birçok proje var.
Proje.
Kısaca birkaç cümleyle bunlardan bahsedebilirsek memnun oluruz her birinden.
Ya bizim en eski projelerimizden bir tanesi T3 Girişim Merkezi örnek vereyim. Ya girişim merkezinin amacı girişimci yetiştirmek. Ya TÜÇ Vakfı'nın yapısına baktığın zaman hep takımlar oluşturmak ve girişimci yetiştirmek ya da girişimci olmalarına vesile olmak şeklinde bir şeyi var, çalışmaları var. Burada girişim merkezimizin önemi belli teknolojik odak alanlarında girişimcilere imkanlar sağlamak ve ilk defa yeni başlattığımız girişimci yetiştirme programımız var. Burada da girişimci eğitimleri vererek aslında ortaokul, lise ve lisans düzeyindeki gençlerin girişimci olmaları için bu eğitimlerle beraber onlara bu girişimcilik duygusunu aşılamaya çalışıyoruz. Hızlıca geçiyorum. Bilim Türkiye projemiz var. Bilim Türkiye projemizde 4 ilde 10 bilim merkezi şu an kurulmuş durumda.